1-2 hafta içerisinde belki de şampiyonun belli olacağı stresli haftalara girilirken küçük de olsa sevindirici haber gelmiş. Özlenen isim sonunda idmanlara çıkıp pozunu verdiği gibi Fenerbahçe'ye de sürpriz şekilde Arda Güler piyangosu vurdu. Ayrıca Mourinho'nun sahada bir türlü kullanmak istemediği isme de Portekiz devi milyonları ödemeye hazır ve Almanlar da Müller'i Fenerbahçe'ye yazmaya başladı. Nasıl mı? Evet, öncelikle zahmet olmazsa bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Fenerbahçe'nin Avrupa futboluna kazandırdığı camianın gözbebeği Arda bir şekilde bir yerlerde Fenerbahçe'sine kazandırmaya devam ediyor. Öyle ki bilindiği üzere Real Madrid'de Arda Güler ilk 11'e girmekte zorlanıyor. Manchester United'ın Arda'yı kadrosuna katmaya kararlı olduğu Avrupa basınında gündemden düşmüyor. İspanyol basını ise Kırmızı Şeytanların transfer için 60 milyon euroyu gözden çıkardığını yazdı. Takvimde yer alan habere göre de Fenerbahçe'den 30 milyon euro bonservis bedeliyle Real'e 6 yıllığına sözleşme imzalayan Arda'nın %20 ihtimalle İngiltere'ye gideceğini yazdı. İstanbul ekibinin sonraki satıştan %20 pay vererek sattığı Arda'nın olası satışı gerçekleşmesi halinde ise kasasına tam 12 milyon euro gireceği belirtiliyor. Gerçekten güzel para ve Mourinho'nun İrfan Can Kahveci gibi yüzüne bir türlü bakmadığı, milli takımda vazgeçilmez olup harika işler çıkarsa da Süper Lig'de forma şansı bulamayan isme Portekizliler kancayı attı. Ünlü spor yazarı Şansal Büyüka, Nefes gazetesindeki köşesinde Portekiz'in önde gelen takımlarından Benfica'nın İsmail Yüksek'i kadrosuna katmak için ilgilendiğini belirtti. Büyüka, bu bilgilerin kulaktan dolma değil, Lizbon kaynaklı olduğunu vurguladı. Açıklamasında, Mourinho'nun Sivas deplasmanında son 6 saniyede oyuna soktuğu İsmail Yüksek'e Benfica'nın talip olduğunu duydum. Öyle kulaktan dolma haber değil. Lizbon Benfica kaynaklı bir haber. Benfica forması giyen iki Türk oyuncu Orkun Kürkçü ve Kerem Aktürkoğlu'nun yüksek performansla oynamaları, İsmail Yüksek'in özellikle milli maçlarda kendini uluslararası futbol çerçevesinde tanıtması Benfica'nın iştahını kabartmış olmalı. Fenerbahçe'nin İsmail'e ciddi oranda ihtiyacı var. Ben İsmail'in ihmal edildiğini düşünüyorum ifadelerini kullandı. Açıkçası bir Portekizli Jesus'un İsmail'i keşfedip onu harika bir 6 numara yapmasından sonra diğer Portekizli Mourinho'nun İsmail gibi top kapma hırsızının yüzüne bile bakmaması gerçekten inanılır gibi değil.
Diğer yandan Fenerbahçe, Trendyol Süper Lig'in 32. haftasında 20 Nisan Pazar günü Kayserispor'u konuk edeceği maçın hazırlıklarını sürdürdü. Gerçekleşen idmanda ise özlenen ismin görülmesi sevindirdi. Sakatlığını atlatarak İstanbul'a dönen ve döner dönmez soluğu tesislerde alan Jayden Oosterwolde düz koşulara başladı. Oyuncunun zayıflığı, o eski kaslı, şişik halinin sönmesi dikkatlerden kaçmazken sakat olduğu dönemde kendine iyi bakması, kilo almadan verilen programlara harfiyen uyması da teknik heyet tarafından takdir edildi ve Sarı lacivertliler şimdiden 2025-26 sezonuna kilitlenmiş durumda. Büyük bir tehlike ve ciddi transfer hamleleri yönetimi bekliyor. Bu sezon şampiyon bitirilse de bitirilmese de yönetimin gelecek sezon Mourinho ile devam edeceği konuşuluyor. Bu sezon hocanın transferdeki isteklerini yerine getirmek için kasayı patlatan Sarı lacivert yönetimin bu sefer nasıl bir yol izleyeceği şimdilik merak konusu oldu. Fenerbahçe'de Edin Dzeko'nun sözleşmesi bitiyor. Gelecek sezon yok. Bu bir. Ocak'ta Japonya'ya gidemeyen Cenk Tosun'un ayrılmasına da kesin gözüyle bakılıyor. Bu iki. Sarı lacivertlilerin elinde 2025-26 sezonunda sadece Yusuf En-Nesyri kalıyor. O da Süper Lig'in en kritik haftaları olan 21 Aralık 2025 ila 18 Ocak 2026 tarihleri arasında Afrika Kupası'nda olacak ve takımda böylelikle forvet kalmamış olacak. Muhtemelen Fas milli takımından takım arkadaşı Sofyan Amrabat'ın yanı sıra Ganalı Djiku ve devam ederse Nijeryalı Osayi Samuel ile beraber bir aydan fazla süreyle Fenerbahçe'ye yardımcı olamayacaklar. Bu da Sarı lacivertlilerin belki de 2 değil 3 forvet bulundurmasını zorunlu hale getirecek. Anlaşılan o ki yeni sezonda Fenerbahçe forvet hattını sil baştan dizayn etmek zorunda. Öte yandan Bayern Münih'te bir devir kapanıyor. Thomas Müller veda ediyor. Efsanenin kariyerini nerede sürdüreceği futbol dünyasında çok merak ediliyor. Bundesliga'da başka bir takıma transfer olması kesinlikle beklenmiyor. Müller için iki olası senaryo öne çıkıyor. Ya futbolu bırakmak ya da yurt dışında yeni bir maceraya atılmak. Fenerbahçe kulübü de tam da bu noktada önem kazanıyor. Çünkü takıma abi arayan Mourinho, Alman yıldızı çok istiyor. MLS'in birçok yaşlı yıldızın cazibe merkezi olduğu bilinirken Thomas Müller için ilk ciddi transfer iddiası Türkiye'den geldi. Fenerbahçe'nin tecrübeli kurt oyuncuyu kadrosuna katmak için harekete geçtiği bilgisini ilk kez veren Fotospor, efsane oyuncunun da bu transfere sıcak baktığını, Mourinho ayrıntısının da bu kararda etkili olduğunu belirtti.
Kanarya'nın Müller'e ne kadar maaş teklif edeceği şimdilik bilinmiyor. Alman yıldızın da 35 yaşındaki bir futbolcu olarak ne kadar isteyeceği de belirsiz. Ancak ABD ve Suudi Arabistan takımlarından gelen tekliflerin daha yüksek olacağı da hiç şüphesiz kesin. Burada Türk ekibinin, Fenerbahçe'nin en büyük kozu tabii ki de teknik direktör Mourinho. Geçtiğimiz yazdan bu yana Fenerbahçe'yi çalıştıran Special One lakaplı Mourinho'nun Thomas Müller transferine onay verdiği ve Alman yıldızı kadrosunda görmeyi çok istediği belirtiliyor. Mourinho'nun karizması ve ikna kabiliyeti önemli bir faktör olabilir. Thomas Müller'in Bayern Münih'ten ayrıldıktan sonraki adresi futbol severler tarafından büyük bir merakla bekleniyor. Fenerbahçe'nin Mourinho faktörüyle sürpriz bir hamle yapıp yapmayacağı önümüzdeki günlerde netlik kazanacak. Futbol dünyası bu efsanevi oyuncunun kariyerinin son demlerinde nasıl bir karar vereceğini yakından takip ediyor ve Fenerbahçe'nin son haftalardaki gol yükünü sırtlayan Anderson Talisca özellikle free kick ve penaltı golleriyle dikkat çekiyor. Samandıra'daki antrenmanlar sona erdiğinde Talisca için mesai bitmiyor. Kalecilerden biri gönüllü olarak kaleye geçiyor. Sarı savunma maketleri diziliyor ve Talisca frikiklerle şov yapmaya başlıyor. Her gün 40-50 kez şut çalışan yıldız oyuncunun bu antrenmanlarına takım arkadaşları da ilgi gösteriyor. Oyuncular kenara geçip tahminlerde bulunuyor. İsabetli şutları alkışlıyorlar. Artık bu özel seanslar Samandıra'nın rutinleri arasına girmiş durumda. Fenerbahçe ile imza sürecinde Sarı Lacivertlilerin tüm maçlarını takip eden Talisca'nın Jose Mourinho'nun oyun sistemini inceledikten sonra bu takımda parlamamak imkansız, yıldız ben olurum dediği öğrenildi. Bodrum, Trabzonspor ve Sivas maçlarında attığı şık gollerle Fenerbahçe'nin şampiyonluk yarışında öne çıkmasını sağlayan Talisca fiziksel olarak da eski formuna ulaştı. Maç eksiğini kapatan yıldız isim artık sadece sahadaki performansıyla değil, takım içindeki enerjisiyle de ön plana çıkıyor. Tamam, Talisca güzel goller attı ancak henüz tam Fenerbahçeli olamadı. Bunun için yapması gereken tek şey Galatasaray'a çok şık bir gol daha atmak.